Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim üzümlü çörek. Malzemelerim: dört su bardağı un, bir paket kuru maya, bir yumurta, yarım tatlı kaşığı tuz, bir paket vanilya, bir yemek kaşığı tereyağı veya margarin, yarım çay bardağı toz şeker, bir su bardağı ılık süt. Eğer hamurumuz sert olursa biraz daha süt ilavesi yapabiliriz. bir su bardağı kuru üzüm, üzeri içinde yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı da süt. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi çöreğimizin yapımına geçelim. Evet, büyük bir kaseye bir paket kuru mayamızı ilave edelim. Yarım çay bardağı toz şekeri ve bir su bardağı da ılık sütümüzü ekliyorum. Bir çırpıcı yardımıyla çırpalım. Evet, yeterli. Şimdi ağzını streçle kapatacağım ve on dakika mayalanmasını bekleyeceğim. Bunu yapmamızın nedeni de çöreğimizin daha güzel kabarması, lezzetli olması. Evet, bir on dakika beklettik mayamızı. Streç'i alıyoruz. Nasıl kabardığını göstereyim sizlere. E, işte bu şekilde olması lazım mayamızın. Tekrar bir çırpıcıyla karıştıralım. Mayamız güzelce erimiş oldu. Şimdi diğer malzemelerimizi ekleyelim. Bir adet yumurta, yarım tatlı kaşığı tuz, bir pakette vanilyamızı da ekleyelim. Tekrar çırpıcı yardımıyla malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Şimdi unumuzu ilave edeceğiz ve yoğuracağız. Evet, unumuzun bir miktarını attık. Şimdi elimizle yoğuralım. Evet, kalan diğer unumuzu da ilave edelim. Güzelce yoğuralım. Hamurumuzun biraz elimize yapışması gerekiyor. Çok un ilavesine gerek yok. dört su bardağı tam geldi benim hamuruma. Bir yemek kaşığı da yumuşamış tereyağı veya margarin ilave ediyoruz. Ve güzelce tekrardan yoğuralım. Yağımızı güzelce yedirelim hamura. Birkaç dakika daha yoğuralım. Ondan sonra kuru üzümümüzü ekleyeceğiz.
Bir su bardağı kuru üzümümüzü de ilave ediyoruz. Birkaç dakika daha yoğuralım. Ondan sonra artık hamurumuzu mayalanmaya bırakacağız. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şimdi ağzını güzelce kapatalım streçle. Oda ısısında iki katına çıkana kadar mayalanmaya bırakalım. Evet, hamurumuz güzelce kabardı. Şimdi streçi alalım. Elimizle havasını indirelim. Hamur çok güzel mayalanmış, yumuşacık. Şimdi hamuru dört parçaya böleceğiz ve yuvarlayacağız. Portakal büyüklüğünde yuvarladık hamurumuzu. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine koyuyoruz. Hamurumuzu dört parçaya ayırdıktan sonra bir yarım saat daha mayalanmaya bırakıyoruz. Ondan sonra fırına vereceğiz. Hamurlarımızı bir saat kadar dinlenmeye bıraktık. Gördüğünüz gibi o kadar güzel kabardılar ki. Şimdi üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Yumurta sarısının içine bir yemek kaşığı kadar süt ekledim. Güzelce karıştıralım. Şimdi hamurumuzun üstüne sürelim. Yumurta sarısını sürdükten sonra iki yüz derece ısıtılmış fırında altı ve üstü kızarana kadar pişirelim. Çöreğimiz pişti. Bakın ne kadar güzel kızardı üstü. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Şimdi sıcakken ben üzerine temiz bir bezle örtüyorum ve biraz soğumaya bırakıyorum çöreklerimizi. Sonra servis yapacağız. Üzümlü çöreğimizi servise hazırladık. Yumuşaklığını da size göstermek istiyorum. Bakın bastığınızda kolayca içe batabiliyor. İçini de göstereyim. Gerçekten çok güzel hem de lezzetli. Üzümlü çöreği yapmanızı mutlaka öneririm. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.